Evet arkadaşlar, geldim ben. Şimdi ciğerlerimi attım tavaya. Başladılar kızarmaya bol yağda. Altı çok açık değil. Bir anda dış kabukları yanıp, işte unlu yumurtalar yanıp içleri çiğ kalsın istemiyorum. Orta ateşte çevire çevire bunu kızartacağız. Ben bir taraftan da patateslerimi aldım kabıma. Bir taraftan da suyum hazır. Hemen bulgur pilavımı da yapacağım. Ve en son olarak bunun üstüne maydanoz doğrayacağım arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ben şu kepçemle yarım kepçe domates salçası ve yarım kepçe biber salçasını yine ayçiçek yağında ve efendim zeytinyağı karışımında şöyle bir kavuracağım. Biraz altını kısmak istiyorum, salçalarım yanmasın. Bir taraftan da bulgurlarımı süzgeçte çeşmenin altında güzelce yıkadım. Hemen altından böyle bir sarı su akmaya başladı. O sarı su bitene kadar kevgirdeki, süzgeçteki bulgurlarınızı mutlaka yıkayın. İlla bir berrak su akması lazım. Bir de ben bulgurun irisini seviyorum. Hani bu çıktı ya başbaşı, işte o. Önceden adını bilmiyordum başbaşını. Reklamlardan öğrendim. Giderdim böyle en iri bulgur nerede, hangi pakette ya da nerede satılıyor onu alırdım. Öyle küçük bulgurdan yapılan, önüme konulan bulgur pilavını yemiyorum arkadaşım ben. Zorla mı? Öyle bulgur pilavı mı olur? Kısır gibi. Bulgur dediğim böyle iri iri olacak. Diri diri, biraz diri kalacak. Ağzına diri gelecek insan. Evet, bulgurum 2 su bardağı. Yıkadım. Alttan pırıl pırıl, pırıl pırıl piril suyu akana kadar efendim yıkadım, süzülüyorlar. Şimdi salçalarım kavruluyor. Evet, bu meyhane pilavı. Bunda soğan yok, biber yok, ıvır yok, zıvır yok. Hani bizim annemlerin yaptığı köy usulü bir değil. Bu restoran usulü. Hani böyle tabağınızın, kebabın yanında böyle bir kuple şöyle bir fincan kadar gelir ya. Sanki çok pahalıymış gibi onu da bir fincan kadar koyarlar. İşte bu o pilav. Ha, salçayla kavruluyor. Sıcak su haşlanıyor, bitiyor. Bu kadar. Durun bakalım. Evet arkadaşlar, ben bu arada mutfağımı biraz toparladım. Bu gördüğünüz üzere rengini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Baya baya artık yoluna geldi. Pişip pişmediğini, ay ay pardon. Pişip pişmediğini nasıl anlayacağız? Şimdi buradan bir tane kurban seçeceksin. Mesela ben şu ciğeri seçtim. Şöyle bir tepesinden ezeceksin. Hah, baktın. Kopuyor.
Eziliyor. Olmuş. Sonra bir iki dakika altını açıyorsun deli deli. Tam kızartmayı sağlıyorsun. Şöyle efendim deli deli bir kızarıyor. İyice bir lezzetleniyor. Ha bu arada tabii ki hanımlar burada güzel bir meyhane pilavı, hani pirinç pilavı gibi yapar, kavruluyor. Evet. Sıcak suyunu da hazırladım. Buraya geldik. Bu da nefis görünüyor. Bakın bak. Ay. Ya bu dünyada bu kokular var ya, kokular. Mahvediyor beni. Şuraya bak, deli deli. Bir dakika daha, 2 dakika daha kızartacağım. Şimdi ben bunu kapatıp altını kapatacağım. Bulgurumun suyunu koyacağım ve bunu da şey alacağım. Tabağına, servis tabağına alacağım arkadaşlar. Öldük açlıktan çünkü. Evet arkadaşlar, ben şimdi pilavımın suyunu koydum. Geldik işte püf noktası ne? Püf noktası burada. Bakın baştan koymadım. Tereyağı. Kıyacaksın arkadaşım. Yapacaksın. Mecbursun. Lezzetli pilav yemek istiyorsan bakın böyle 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 bayağı böyle bir elimin yarısı kadar tereyağını buraya üste koyacaksın. Tereyağı kalacak, kavrulmayacak. Aynen böyle işte gördüğün gibi. Ha, bu arada ben buna tuz atmayı unuttum. Şimdi tuz atacağım. Şimdi buraya geldik. Burası bir tarafta patatesler, bir tarafta efendim ciğerler olmayacak. Ben bunu bir harmanlayacağım. En son, çünkü o ciğerin, o yumurta, un, o patates kısmı hepsinin birbirine karışmasını istiyorum. Çok sık yaptığım bir şeydir arkadaşlar. Çok sık. Hatta biz geçen sene terasta komşularla iftar yemeği yapalım dedik. İşte o onu çağırdı, öbür öbür komşusunu çağırdı derken 22 kişi bir bayan olduk. Herkes bir çeşit yapsın dedik. Ben bundan gittim iftara ve inanın 4-5 kişi bana bunun ciğerinin olduğunu bile anlamadılar. Tavuk ciğeri olduğunu hiç anlamadılar. Ciğer zannettiler, Arnavut ciğeri. Tarifini sordu. Anlattım tabii. Ne yapacaksın? Herkes işte benim gibi değil ki. Hamarat değiller yani. Evet arkadaşlar, yemek teşkalemiz bitti. Şimdi yemeğimin son hali. Nefis, harika da bir lezzeti var. Ben çok görünümle ve görsellikle ilgilenmiyorum açıkçası. Sunum benim işim değil. Ben lezzet ararım. İşte burada lezzet. Şimdi pilavımı koydum yanına. Bu tabak teyzoşuma gidecek. Biz de şimdi hemen oğlumla yiyeceğiz. Bunu da teyzoşuma hazırlıyorum. Çünkü güzel kuzenim benim bu ciğerimi çok sever.
Çok sever, bayılır. Şöyle bol bol koyalım. Çokça çokça yesinler. Şimdi dedi bu oğlana, oğlum ya ayranı yap ya da bunu teyzene götür bu tabağı dedim. Ondan sonra dedi ki bana, anneciğim sen bu Marilyn Monroe'lu önlüğünle binada gezme istersen. <laughs> Ay çok güldüm ya. Evet, unutmuşum üstümde. Önlüğümle gezilmez tabii yani. Altta şort, üstte Marilyn Monroe. Yanlış anlaşılır tabii. Hadi ben bu tabağı teyzeme götürüp ya da oğlanla ve göndereyim. Ben ayranı çırpayım. Hadi bize afiyet olsun.